Hepiniz hoş geldiniz, kanalıma şeref verdiniz. Bugün sizlerle birlikte nedenleriyle tekrardan Monster alır mıyım bunun üzerine konuşacağız. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalışacağım. Herkesin sonuna kadar izleyebilmesi için. Hadi hemen geçelim. Discord sunucumuza gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çok önemli bilgiler paylaşılıyor. Linkini aşağıda bırakıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, hemen şöyle konuya bir özet geçeyim. 2020'nin yazından beri yaklaşık 7-8 aydır ben Monster Tulpar T7 V20.2 modelini kullanmaktayım. Bu model 10750H işlemci ve RTX 2060 ekran kartına sahip bir bilgisayar. Aynı zamanda 17.3 inç bir 1080p bir ekrana sahip. Bu bilgisayarı ben yaklaşık günde 14-15 saat çalıştırıyorum. Her gün çalışıyorum ve bu bilgisayardan gerçekten çok memnunum. Ardından Monster'da RTX 3000 serisi çıkınca ben dedim ki RTX 2060 bilgisayarımı satıp RTX 3060 bir bilgisayar alabilirim. Baktım modellere, en çok ilgimi çeken model de V21.4 oldu. Ben bir şekilde paramı denkleştirip o Tulpar T5 V21.4 modelini satın aldım. Ardından RTX 3000 serisi yeni çıkan bir seri olduğu için driverları falan daha tam oturmadığı için bazı sıkıntılar yaşadım. Ardından ben bu bilgisayarı yaşadığım sorunlar nedeniyle iade ettim. Evet, şimdi genel duruma bir bakalım. 7 aydır T7 V20.2 kullanıyorum. Gayet memnunum. Gayet performanslı bir bilgisayar. Ardından yeni çıkan RTX 3000 serisi olan T5 V21.4 aldım ve bazı sıkıntılar çıktı. İade ettim. 5 gün elimde kaldı. Peki ben yeniden Monster Notebook alır mıyım? Alırım. Hadi gelin nedenleriyle birlikte hepsine bakalım. Birinci neden olarak koşulsuz 15 gün iade garantisini görüyorum. Adamlar diyor ki abi sen benim bilgisayarımı al. 15 gün istediğin gibi dene. Beğenmiyor musun? Bir sorun mu var? Ben direkt bunu geri alıyorum. Sitesinde de zaten yazıyor. O evimin duvarının rengine uymadı desem bile ben bu laptopu geri alıyorum. Ha, bir sorun çıkmadı. Sen bu bilgisayarı beğenmedin kardeşim. Kasası kötü geldi dedin. Ben sevmedim ya, duvarımın rengine olmadı, ayakkabıma uymadı. Herhangi bir şekilde geri gönderip verebiliyorsun. Bu da Monster'ın ürünün arkasında durduğunu gösteriyor. İkinci neden olarak Monster'ın diğer markalara oranla maddi olarak daha uygun olmasını gösterebilirim. Şimdi bakıyorum T5 V21.4'te 10875H işlemci ve RTX 3060 maxp var ve bu bilgisayar 15.000 lira. Diğer markalara bakıyorum, böyle bir bilgisayar 20-21 bin liraya gidiyor. Varsa bilen 15.000 liraya 10875H işlemcili ve RTX 3060 maxp ekran kartlı bir laptop lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü ben Monster'ı gerçekten diğer markalara göre uygun görmekteyim. Üçüncü neden olarak İzmir'de yaşamamı gösterebilirim. Monster'ın İzmir'de teknik servisi ve mağazası var. Bu benim için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Gidip eğer laptop almak istiyorsam laptoplara bakabiliyorum ya da teknik servise götürmek istiyorsam elden de verebiliyorum. Hemen anında işler halloluyor. Tabii bu benim için geçerli bir neden.
Dördüncü neden olarak Monster'ın güçlü iletişim becerilerini göstermek istiyorum. Ne zaman müşteri hizmetlerini ya da teknik servis arasam her zaman bir muhatap bulabiliyorum. Her zaman telefonlarım açılıyor ve sorunlarıma çözüm bulmaya çalışılıyor. Bazen sorularıma çözüm bulunamıyor ama olsun, ben yine de müşteri hizmetlerinin ve teknik servisin iletişim güçlerini ve iletişim becerilerini beğeniyorum. Tabi bu saydığım 4 neden kendi nedenlerim. Herkesin farklı nedenleri olabilir. Almak isteyen de olabilir, almak istemeyen de olabilir. Tabi bu saydığım nedenler aynı zamanda kesinlikle Monster alacağım demek değil. Başka firmalarda, başka markalarda önerebilirim. Eğer öneriniz varsa hepinizi yorumlarda bekliyorum. Evet, bu videomuz da bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.